Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sticker yapacağım. Evet, bildiğiniz gibi bugün yirmi üç Nisan tüm çocukların bayramı kutlu olsun. Ben de bugün özel bir bayrak resmi çizdim. Ee, şimdi baş, öncelikle bay-, e, istediğiniz bir resim çiziyorsunuz. İsterseniz çıktı da alabilirsiniz. Ben Sharpie kalemlerden kullanıyorum. Onlar da çok rahat çiziliyor. Evet, çiz, e, isterseniz videoyu durdurup resminizi çizebilirsiniz. Evet, çizdiğiniz resmi şu şekilde, e, kesiyoruz. Evet. Şimdi de ben resmimi kestim makas yardımıyla. Şimdi de, e, bize lazım olanlar normal koli bandı ve çift taraflı bant. Öncelikle, e, çift taraflı bantımızı alıyoruz. Evet, ucunu açıyoruz.
Sen diğer şöyle.
E, üzerine çift taraflı şey, e, koli bandımızı bu şekilde güzel gözükmesi, parlaması ve yıpranmaması için yapıştıracağız. Ee, sonra, e, arkasına da çift taraflı bant yapıştıracağız. Sonra sticker'ımız oluşacak. Evet, şu şekilde Türk bayrağımıza şöyle yapıştırdım. Fazlalığını kesiyoruz. Evet, şöyle kenara koydum. Şimdi bunu isterseniz arkasına katlayabilirsiniz, isterseniz kesebilirsiniz. Ben arkasına katlıyorum genellikle. Şöyle. Evet, şunu da şöyle katladım. Şöyle oldu Türk bayrağımız. Pardon, ters tutuyormuşum böyle. Sonra buradan çift taraflı bandımızı alıyoruz. Bu Türk bayrağımızın arkasına gelecek şekilde yapışkanlı tarafına yapıştırıyoruz. Böyle. Sonra bunu kesiyoruz. Şimdi de bu artan fazlalıkları keseceğiz. Bunları önüne katlı, e, sakın katlamayın. Yoksa sticker'ımız bozulur. Ama görüntüsü önemli değilse katlayabilirsiniz. Ama ben katlamamız, katlamamayı tercih ediyorum. Evet, kestim. Şimdi evet, sticker'ımız hazır. Çift taraflı bandımızın arkasını e, çıkaralım. Şuradan hemen
Tamam tamam çalışıyor.
Evet, şimdi çıkaracağız. Evet, açamadım. Evet, çıktı. Şimdi bu Türk bayrağını istediğimiz yere yapıştırabiliyoruz. Şu şekilde. Bakın. Bence çok güzel oldu. Bu tür önerilerin devamını istiyorsanız abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.